Öğreten test dört birinci sorudayız. A artı B'nin A eksi B oranı beşin dördü oranı eşitmiş. İçler dışlar çarpımı yapacağız. dört ile A artı B'yi çarpacağız. dört ile A'yı çarparsak dört A. dört ile B'yi çarparsak dört B. beş ile A'yı çarptık beş A. beş ile eksi B'yi çarptık eksi beş B. A'ları bir tarafa, B'leri bir tarafa toplayacağız. dört A'yı sağa alıyorum. Eksi beş B'yi sola alıyorum. dört B eksi beş B daha dokuz B yaptı. Eşittir. beş A'dan bir A çıkartırsam da bir A kalır. dokuz A, dokuz B bir A eşitse buradaki B'ye bir kat dersem A'ya da dokuz kat derim. Şimdi A gördüğüm yere dokuz kat yazacağım. Nerede? Hem burada hem de burada. dokuz kat yazıyorum. B gördüğüm yere de bir kat yazacağım. Hem burada hem burada. Şimdi A gördüğüm yere dokuz kat yazdım. dokuz kat çarpı B gördüğüm yere de bir kat yazdım. Yani K yazdım. Bölü. Şimdi A kareyi alacağım. Yani dokuz K'nin karesini alacağım. dokuz K'nin karesi. dokuzun karesi seksen bir. seksen bir. K'nin karesi de K kare. Burası seksen bir K kare oldu. Artı B gördüğüm yere de bir K yazacağım. bir K'nin karesi de K kare yapacak. K ile K'nin çarpımı dokuz. K ile K'nin çarpımı K kare. Burası dokuz K kare olur. seksen bir K kare, bir K kare daha seksen iki K kare olur. K kareler birbirini götürür. Geriye kalan ifade dokuz bölü seksen ikidir. Şıklara bakıyoruz. Adana'da görüyoruz. Öğreten test dört ikinci sorudayız. Şimdi buraya kadar arkadaşlar hep ikili orantılar gördük. Yani neydi? üç A eşittir beş B gibiydi. Burada şunu söylemiştik. üç ve beşin ortak katı nedir? on beştir demiştik. üç ve beşin ortak katı on beştir. O zaman buradaki A'ya beş kat, B'ye de üç kat demiş, soruyu bitirmiştik. Bu soruda ise üçlü bir orantı var. Yani üç x eşittir dört y eşittir altı z. Şimdi üç, dört ve altının ortak katı nedir? üçün, dördün ve altının ortak katı arkadaşlar on ikidir. Eğer bunu direkt söyleyemiyorsanız arkadaşlar gerçekten çarpmanızı, bölmenizi geliştirmeniz gerekiyor anlamına gelir bu. Ama o süreye kadar şunu yapabilirsiniz. üç, dört ve altıya birlikte bakmaktansa ikili bakın arkadaşlar. Mesela üç ile dördün ortak katı nedir? on ikidir.
Şimdi on iki ile altının ortak katına bakacak, bakın. altı ve on ikinin ortak katı da on ikidir. O zaman bunlar yani üçün, dördün ve altının ortak katı on ikidir deyip on ikide eşitlemeye çalışın. üçü dört ile çarparsam on iki olur. Ben x'e dört kat dedim. dördü üç ile çarparsam on iki olur. Y'ye üç kat dedim. altıyı da iki ile çarparsak on iki olur. Z'de on iki kat diyoruz. Şimdi x gördüğüm yere dört kat yazacağım. Nerede? Burada ve burada. Y gördüğüm yere üç kat yazacağım. Nerede? Burada yazacağım. Son olarak da Z gördüğüm yere iki kat yazacağım. Nerede? Burada. Evet, şimdi yerlerine yazıyoruz. X gördüğüm yere dört kat yazdım. sekiz çarpı dörtten otuz iki kat yaptı. otuz iki kat. Artı Y gördüğüm yere üç kat yazdım. dört çarpı üçten on iki kat. Bölü Z gördüğüm yere iki kat yazdım. iki çarpı ikiden dört kat. Artı X gördüğüm yere dört kat yazdım. Artı dört kat oldu. otuz iki, on iki daha kırk dört kat. Bölü dört dört daha sekiz kat. K'ler birbirini götürdü. kırk dördü dörde bölersem on bir olur. sekizi dörde bölersem iki olur. Burası nedir? on bir bölü ikidir. Doğru cevap nerede? C şıkkında arkadaşlar. Cevap C'dir. Öğreten test dört, üçüncü sorudayız. Şimdi arkadaşlar bu soru yani oran orantının dışında bir soru bence. Yani elbette oran orantı konusunda ama e, matematikteki konular birbirine çok içe girdiği için arkadaşlar başka temel bilgileri de kullanmak zorunda kalıyoruz. Bakın arkadaşlar, aslında rasyonel sayılarda hepinizin çok rahatlıkla yapacağı bir işlem var. O da nedir? Rasyonel sayılarda toplama çıkarma. Şimdi ben size şöyle bir soru sorsam, desem ki üç bölü iki artı bir bölü iki nedir diye sorsam bana gülersiniz. Ya hocam bu kadar da basit olur mu dersiniz. Paydalar eşitse paylar toplanır dersiniz. Yani üç artı bir bölü iki olur. Yani cevap ikidir hocam dersiniz. Şimdi matematikte kuralları böyle düzden bilmek çok önemlidir. Bu kuralları tersten uygulamak önemlidir. Yani şunu söylüyoruz. üç artı bir bölü ikiyi gördüğünüzde siz bunu şöyle yazabilmelisiniz. Bu üç bölü iki artı bir bölü ikiden geliyor diyebilmelisiniz. Veya şöyle bir örnek vereyim. X artı iki bölü iki ifadesini gördüğünüzde hemen bunu şöyle yazmalısınız. Bu x bölü iki artı iki bölü ikidir demelisiniz. X bölü iki artı iki bölü iki demelisiniz arkadaşlar. Bakın size şurayı versem, şu sarı kısmı versem, bu nedir dersem hemen siz diyeceksiniz ki x artı iki bölü ikidir hocam diyeceksin. Ama bunu şu haliyle verirse, yani şu mavi haliyle verirse onu sarı halde yazmak marifettir arkadaşlar. Ve bu çok fazla kullanılır. Matematikte hemen hemen her konu içerisinde bu çok fazlasıyla kullanılır. Bunu içselleştirmeniz gerekir arkadaşlar. Şimdi bakın. Sorunun köküne bakın şimdi bakın. Şu yeşil kısma bakın. Burada ne var? iki A artı üç B bölü B var. Ben bunu nasıl yazabilirim arkadaşlar? Ben bunu nasıl yazabilirim? iki A bölü B artı üç B bölü B olarak yazabilirim. Bakın bu B'ler birbirini götürürse bu ifade ne olur? iki A bölü B artı üç olur. Bunu da bir yeşille işaretleyeyim. Demek ki şu yeşille yazdığım ifade böyleymiş. Şimdi şuna bakalım arkadaşlar. Şuna bakalım. Bu nedir? iki B bölü C artı dört C bölü C'dir. Bu da C'ler birbirini götürürse ne olur burası? iki B bölü C artı dört olur. Bakın burası da şu morla işaretlediğim yer neye eşitmiş? Buna eşitmiş. Aynı şekilde, aynı şekilde şu ifade nedir? iki C bölü D eksi iki D bölü D'dir. Burada da D'ler birbirini sadeleştirirse ne olur burası arkadaşlar? iki C bölü D eksi ne olacak? iki olacak. Onu da şöyle yuvarlak içerisine alayım arkadaşlar. Onu da şöyle alayım. Bu da budur. Şimdi soru da bize niye soruyor? Bakın A bölü B artı B bölü C artı C bölü D eşittir X diyor. Öyle değil mi? Ve bu ifadenin değeri nedir diye soruyor. Bunun değeri nedir diye soruyor. Yani yuvarlak içerisine aldığım morla işaretlediğim ve yeşille işaretlediklerimin toplamını soruyor. Şimdi şu kısmı bir sileceğim ve oraya yazacağım arkadaşlar. Şu yeşili ne bulmuştuk? iki A bölü B olarak bulduk. Bir de artı üç var. Artı moru ne bulmuştuk? iki B bölü C artı dört olarak bulmuştuk. İsterseniz şunu da maviyle işaretleyeyim. Bu da buna eşitti.
Artı o mavi işaretlediğim yerde nedir arkadaşlar? iki C bölü D eksi ikidir. Bize bunun sonucunu soruyor. Bu nedir diye soruyor. Evet. Şimdi bakın arkadaşlar. Artı üç artı dört eksi iki. Burası kaç yaptı? yedi eksi ikiden beş yaptı. Burası beş. Geri kalan kısımlar neresi? Bakın. Bura, bura ve bura. Hepsinde de iki var değil mi arkadaşlar? O zaman ben burayı iki ortana alacak olursam ne kalır? A bölü B kalır. Artı burada B bölü C kalır. Artı burada da C bölü D kalır. Evet, gördüğünüz gibi A bölü B artı B bölü C artı C bölü D'yi elde ettik. Bize bunun sonucunu soruyor. Bunun sonucunu soruyor. Peki şu sarıyla işaretlediğim yeri zaten soruda bana x olarak vermemişler mi? Şurada bana ne olarak vermişler? X olarak vermişler. O zaman sarıyla işaretlediğim yer x'e eşit. Ve soruyu nihayet bitirelim arkadaşlar. Burası beşti artı sarıyla işaretlediğim yerde x'ti. O zaman bunun sonucu ne olur? beş artı iki x olur. O da nerede? C şıkkında. O zaman doğru cevap Edirne'dir. Öğreten test dört, dördüncü sorudayız. Şimdi arkadaşlar A artı B eksi C bölü üç. A artı C eksi B bölü altıya eşit. O da B artı C eksi A bölü dörde eşit. Şimdi dostlar burada üçlü bir orantı var. Üçlü bir orantı var. Bu üçlü orantıya K diyelim. Üçlü orantıya K diyelim. Dolayısıyla şuradan başlayayım. A artı B eksi C bölü üç neye eşittir? K eşitmiş. Buradan ne olacaktır? A artı B eksi C eşittir. Ne olacak? üç K olacak. Yine aynı şekilde A artı C eksi B bölü altı neye eşit arkadaşlar? Bu da K'ye eşit. O zaman A artı C eksi B eşittir altı K olur. B artı C eksi A bölü dört neye eşit? K'ye. Buradan da B artı C eksi A eşittir dört K olur.
Şimdi üç tane eşitlik bulduk. Burada üç tane eşitlik bulduk. Bu eşitliklerden buna birinci diyelim. Buna ikinci diyelim. Buna da üçüncü diyelim. Şimdi dikkatli bakacak olursanız nereye? Birinci ve ikinci. Bakın birinci ve ikinciye dikkatli bir şekilde bakın. Birincide ne var? Denklemde A artı B var. İkincide ne var? Eksi B var. Birincide eksi C var. İkincide de ne var arkadaşlar? Artı C var. Yani ters işaretli bunlar. Bunlar ters işaretli. O zaman ben birinci denklemle ikinci denklemi alt alta yazarsam, yani şu A artı B eksi C'nin altına A artı C eksi B eşittir altı kat yazarsam ve bunları taraf tarafa toplarsam, bakın artı B eksi B'yi götürdü. Eksi C de artı C'yi götürdü. A, A daha iki A eşittir dokuz K olur. Buradan da A eşittir dokuz bölü iki K olur. Şöyle biraz daha düzgün yazayım orayı. dokuz bölü iki K olur. Devam edelim. Şimdi iki ve üçüncüye dikkatli bir şekilde bakın. iki ve üçüncüye dikkatli bir şekilde bir bakın. Bakın ikinci denklemde artı C var. He, burada da artı C var. Burada bir şey değişmiyor. Yani artı C artı C toplarsak yok olmaz. Ama burada ne var? Artı A var. Burada ne var? Eksi A var. Burada eksi B var. Burada artı B var. He, iki ve üçü alt alta yazıp taraf tarafa toplarsam hem B hem de A yok oluyor. O zaman gelin şunun altına, yani ikinci denklemin altına birinci, üçüncü denklemi yazayım. B artı C eksi A eşittir dört K. Taraf tarafa toplayalım. Neler gitti? Eksi B artı B'yi götürdü. Artı A eksi A'yı götürdü. iki C eşittir on K yaptı. Buradan C eşittir beş K yapıyor. Evet. A'yı K türünden bulduk. C'yi de K türünden bulduk. Sırada ne var? B var. Bakın arkadaşlar iki farklı yöntemle çöz-, e, B'yi bulabilirsiniz. Birinci yöntem şu. A gördüğünüz yere burada dokuz bölü iki K yazarsınız. Yani ne yazarsınız? dört buçuk K yazarsınız. Burada da C gördüğünüz yere beş K yazarsınız. Buradan, e, B'yi bulabilirsiniz. Veya Birinci ile üçüncü denklemlere bakın. Birinci ve üçüncü denklemlere bakın. Yani şu iyice altını karaladığım yerlere bakın. Birinci denklem ve üçüncü denkleme bakın. Birinci denklemde artı A var. Burada eksi A var. Ee, burada eksi C var. Bakın burada eksi C var. Burada artı C var. Ben bunları alt alta toplarsam, alt alta toplarsam hem C hem de A yok olacak. Dolayısıyla soruyu, yani B'yi bu şekilde de bulabilirim. Ee, şu üçüncü denklemin altına birinci denklemi yazayım. A artı B eksi C eşittir üç K. Alt alta topluyorum. Eksi A artı A'yı götürdü. Artı C eksi C'yi götürdü. Burada iki B kaldı. iki B eşittir. Ne yapıyor? yedi K yaptı. Buradan da B eşittir yedi bölü iki K yaptı. Şimdi arkadaşlar soru bitti aslında. Şöyle ki bitti. Şıklarda şöyle bir şey yok. Yani A dokuz bölü iki ile orantılı, C beş ile orantılı, B yedi bölü iki ile orantılıdır gibi bir şey gözükmüyor. Şimdi burada yapmam gereken şey şu arkadaşlar. Madem şıklarda ne yok arkadaşlar? dokuz bölü iki, beş ve yedi bölü iki yoksa biz A'yı da, yani A'nın eşitliğini de, C'nin eşitliğini de, B'nin eşitliğini de iki ile çarpacağız. Neden iki ile çarpacağız? Çünkü bir orantılama istiyorum ben. Yani A'nın gerçek değeri burada dokuz bölü iki değil ki. Yani burada K, buradaki K değeri hani bir olursa A dokuz bölü iki olur. Ama K değeri iki olursa o zaman A değeri neye eşit olur? dokuza eşit olur. Mesela dört olursa on sekize eşit olur. İşte altı olursa yirmi yediye eşit olur. Gördüğünüz gibi A sayısı dokuzlu sayılar veriyor. Yani dokuzun veyahut da dokuzun katı olarak veriyor. Tabii kesirleri saymayınca. O zaman buradaki A, yani K gördüğümleri mesela ben iki yazacak olursam A ne olur? dokuz olur. C ne olur? iki yazacak olursam on olur. iki yazacak olursam B ne olacaktır? yedi olacaktır. O zaman A dokuz ile C on ile B de yedi ile orantılıdır diyebiliriz. Dolayısıyla doğru cevabımız şıklarda A, B, C olarak verildiği için dokuz, yedi ve ondur. Yani doğru cevap da nedir arkadaşlar? Bursa'dır.